Evet başlıyoruz Aykiz ve Jakuza, let's go giddded. Ruhumu astım dar ağacına, kuru bedenle yürüyorum hayatta. Sever gibi gelenler, sırtımdan vuranlar, hepsini silmek istiyorum iz bırakmadan. Umut verip gülüşlerimi çalanlar, çeşit çeşit yollar denedim. Üzerime en çok yakışanı bulup giydim. Bu hayat bana büyük, dar gelen elbiseler, eskisini bırakıp yenisini giymek istiyorum. Tek kibritle bir paket sigara, ciğerlerim yanmadan hissetmek istiyorum. Yüzümdeki sahte tebessümleri söküp atmak, ama ölümsüz kalmak istiyorum. Batırdım parmak uçlarıma iğneleri, biri gelsin kolumdan tutup, "Bu bozuk, tamir edebilir misiniz?" desin. Hayat kadar namussuz, ama onunla düşen adam gibi namusu savunmak istiyorum. Ben deliyim, akıllı olmak istemiyorum. Kahrolası ilaçları verip beni susturmayın. Ben deli doğdum, böyle kalmak istiyorum. Tek kibritle bir paket sigara, ciğerlerim yanmadan hissetmek istiyorum. Yüzümdeki sahte tebessümleri söküp atmak, ama ölümsüz kalmak istiyorum. Ben deliyim, akıllı olmak istemiyorum. Bu hayatı iliklerine kadar yaşamak istiyorum. Ruhum astım ama yine de buradayım. Deli doğdum, böyle kalmak istiyorum. Tek kibritle bir paket sigara, ciğerlerim yanmadan hissetmek istiyorum. Yüzümdeki sahte tebessümleri söküp atmak, ama ölümsüz kalmak istiyorum. Batırdım parmak uçlarıma iğneleri, biri gelsin kolumdan tutup, "Bu bozuk, tamir edebilir misiniz?" desin. Hayat kadar namussuz, ama onunla düşen adam gibi namusu savunmak istiyorum. Ben deliyim, akıllı olmak istemiyorum. Bu hayatı iliklerine kadar yaşamak istiyorum. Ruhum astım ama yine de buradayım. Deli doğdum, böyle kalmak istiyorum.